Adobe'nin yaratıcı araçlarına bir üyelik sistemi olan Creative Cloud ile Edge araçlarına ulaşabiliyoruz. Edge araçları ise Animate, Edge Code, Edge Inspect veya Reflow gibi birçok araçtan oluşuyor. Bu araç ve hizmetler aracılığıyla web tasarımcıları veya web geliştiricileri HTML, CSS, JavaScript ile mobil kullanımına hazır içerik ve uygulamalar oluşturabiliyorlar. Web içeriği ne olursa olsun içerisinde mutlaka bulunan objelerden bir tanesi de yazılardır. Yazılar için ise Typekit ve WebFont hizmetlerini kullanabiliyoruz. Edge WebFont hazırlamış olduğumuz web sitelerinde ücretsiz olarak sunulan fontları kullanabileceğimiz bir sistemdir. Peki WebFont temel olarak nasıl çalışır? Az önce de saymış olduğum Edge araçları içerisindeki yazılımlarda bulunan karakter düzenleme veya bölümleri aracılığıyla yapabiliriz. Ayrıca direkt kod üzerinde ilerliyorsanız ekleyeceğiniz basit bir scriptle dilediğiniz fontu kullanabilirsiniz.